Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Sizlere şu anda Bilecik Bozüyük'te bulunan altı bin yedi yüz yirmi beş metrekare müstakil tapulu dümdüz harika arazimizin tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar şu anda ben arazimizin sağ, hemen bakın sağ tarafındayım. Sağ kısmı burası. Orta kısmı şurası. Bakın şu görmüş olduğunuz ağaçlara kadar komple arazimiz bu alan altı bin yedi yüz yirmi beş metrekare arkadaşlar. Burada aktif olarak tarım yapılıyor. Buradan mahsul alınmış bakın. Buradan mahsul alınmış. Artık, e, yakın zamanda bu toprakta yan parselde olmuş olduğu gibi burada, e, sürülecek. Aynı yan parsel, şu parseller gibi sürülmüş olacak. Arkadaşlar arazinin tanıtımına geçmeden önce Bozüyük ile alakalı sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum. Bozüyük arkadaşlar Bilecik il merkezinden daha büyüktür, daha gelişmiştir. Akabinde, e, Bilecik'in mega şehridir. Öyle söyleyelim. Çok gelişmiş Antalya duble otobanının geçtiği, akabinde büyük A V M'lerin olduğu, e, toplu konut projelerin, e, muhteşem inşaatların, yapıların oldukça fazla olduğu, her geçen gün gerçekten ultra büyüyen bir bölge burası Bozüyük. Parselimizde altı bin yedi yüz yirmi beş metrekare, bakın aktif olarak tarım yapılıyor. Köy yerleşimine yakın Bozüyük ilçe merkezine, Bilecik, Eskişehir, Antalya duble otobanına, A V M'lere, e, hatta Köfteci Yusuf vesaire bu tarz yerlere on beş dakika mesafedeyiz. Bakın hemen araçla içine kadar girebiliyorsunuz. Ulaşım konusunda da problemimiz yok. Tarama yapmış olduğumuz alan komple arazimizin içerisi. Bugün hava biraz kapalı arkadaşlar. Biraz ortam kapalı hava olduğu için soluk çıkıyor olabilir ama gerçekten müthiş bir arazi. Birazcık güneş olmuş oldu şu anda. Daha da canlı, net bir görüntü alabilirdik. Bakın şu alan komple şu ağaç da dahil içinde arkadaşlar. altı bin yedi yüz yirmi beş metrekare arazimize aittir. Bakın burası da arazimizin içine açılmış yol. Şuradan geliyor. Araçta böyle arazimizin içerisine girebiliyoruz. Bakın. E, bu arazi için çok söylenecek bir şey yok. Gerçekten kusursuz bir arazi. Dümdüz. Dediğim gibi ilçeye on beş dakika, köye yakın mesafede. Aktif tarıma, e, uygun. Burada çok güzel bir çiftlik olur. E, ve akabinde burada hat çekiyor, internet çekiyor. Vodafone hattı kullanıyorum. Reklam olmasın ama sizlere de söylemiş olalım. Vodafone hattı burada arkadaşlar çok rahat çekiyor. Bu güzel arazimiz, fırsat arazimiz, her türlü projeye uygun arazimiz. Uygun fiyattan alıcısına hayırlı ve uğurlu olsun diyelim.